Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Eymen'le video çekiyoruz. Yanımda Eymen var. Merhaba demedi. <laughs> Arkadaşlar bakın. Bu videoda yani çok güzel bir şeyler haberlerimiz var. Eymen vurma birbirimize. Vurma. Eymen vurma. Oğlum zaten e, sıfır sıfır maç. Arkadaşlar çok sürpriz bir haber bu yani. Bence bence öyle. Yani bunu kimse bilmiyor olabilir bence. Neden ya? Arkadaşlar zaman. Evet, gördüğünüz gibi e, bakın arkadaşlar üç, iki, bir olacak. Oldu. Maç bitti diyor. Ve berabere bitiyor arkadaşlar. Eymen. Eymen şimdi dur dur. Eymen. E, Eymen Nita al. Nita alacağım ben. Nita. E, hani bir can kalma bug'ını yapalım. Arkadaşlar. Collette'de oluyordu, o gitti. E, yeni bir tane var. Eymen ben Nita alıyorum, sen e, Mortis al. Hemen yap. Hemen yaparız zaten. Dur atlatayım mı? Ben hadi. Öyle. Vuruyor. Dur. Vurayım mı? Lan. Onu unuttum bir. Burada. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir can. Bir can. Abi. Bu ne ya?
Onu gösterse bilsene. Lan. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yani güzel. Bayağı bir güzel. Evet, şimdi troll anladım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ikinci hesabımıza geldik. Hemen davet ettim. Arkadaşlar bu arada burada iki bin altı kupa oldum yani. üç, iki, bir, bas. Dı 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 dı. Yakın mesafe. Arkadaşlar arkadaşlar benim de Piper'ım var ama oynayamıyorum. Edgar'ım da var, oynayamıyorum. Bu ne arkadaşlar ya? Böyle bir şey mi olur? Arkadaşlar kulübümüze gelmeyi unutmayın. Arkadaşlar kulübe gelmeyi unutmayın. Bu. Durun. İki, iki tane daha şeyimiz var. Durun. Evet, hayır. Hemen dur. Gösterelim. Gördüğünüz gibi görüş. Şimdi aynen. Hemen iki saniye. Evet arkadaşlar, maça girdim. Arkadaşlar bu arada yani ıı, ne diyecektim? İnternet yapma. İnternet yapma lütfen, yapma ya. Kastı baya. Hemen kaç. Ben kaç hemen. O askala yakalarım seni öldürüyor. Lan koş. Kaçıyorum hemen.
Aldım aldım. İki kaçmıştım ya. Az önce. Yani, o Rosa ya çok mu yavaş? Bana mı öyle geliyor? Ben öldürürüm. İyi bak bak. Abi saldırma Eymen diyor. Adamınki sanki boru. Eymen saldır. Ya. Abi. Ya. Ya hayır. Ben çok kötü oldum ya. Ne yapalım? Yine bir saniye. Eymen hadi baş. Hadi. Eymen altı yüz elli kupa oldu arkadaşlar. Bu hesabın. Arkadaşlar biz bunları kasarız da yani. Kasmıyoruz çok. Aynen. Eymen, Eymen, e, Eymen bu arada neden video atmıyor onu biliyoruz. Ben de biliyorum. Eymen'in hesabı gitti arkadaşlar. O yüzden video atmıyor. Eymen, yeni kanalın adını bak bana söyle, tamam mı? Ee, yaparız bir şeyler. İsmin ne? Adı? Arkadaşlar tabii bana da abone olun yani o konuda bir anlaşalım. Ben de aldım ama adamın birisini. Ya abi şaka gibi ya. Ne yapalım? Savaşta farklı biliyorum değil mi? İnternet mi kötü anlayamadım ki ben ya. Şu an mesela internet.
Aynen. Normal videosu da gelecek. Ama ben öldüm. Eymen bak. At bence o ultini kullan. Attın mı? Eymen ya, yarın videomuz var mı? Yarın. Yarın arkadaşlar video atarız. Değil mi Eymen? Eymen atarız ben. Gol. Bu. Hayırdır? Helal. Helal. Aa! Eymen bana at Eymen. Eymen yine. Eymen yine attım. Helal, attın attın. Güzel. Ya sen ya ben bence. Durduruyoruz arkadaşlar. Çok iyi bence. Ve başladı. Ve e, arkadaşlar gördüğünüz gibi ikinci hesaplarımız tabii Eymen. Eymen sende şey var mı? Çift hesap. Var mı? Var var. Çift hesaplaşma var mı diyecektim de var. Bu aynen. Edgar mı sen al? Tamam, Edgar sen al istersen. Ben Nita alasım oynatayım yani. Bir şey. Al oyna. Arkadaşlar bedava Edgar iki gün kalmıştı. Biz de hemen aldık tabii.
Ben de çok hatırlamıyorum Eymen ben. Sen ma maçtan sonra bana söyle. Bu arada arkadaşlar Edgar yavaş karakter de değil bence. İyi karakter. Arkadaşlar e, yeni bir challenge. Aynen. Arkadaşlar yarın yarın da video atacağız ikimizin kanalından. Eymen ilk önce bana atalım, sonra da sana atalım. Tanıtır senin kanalını. Olur. Arkadaşlar e, videoda Eymen e, bak bu, bu maçtan sonra iki dakika kanalımın adını söyle bana. Oradan da ben arkadaşlara söylerim. Aynen aynen. Aynen. <laughs> Tamam. Ne- Benim de ben de üçüncü seviyede değilim. Arkadaşlar ben şunu ne yapacağımı düşünüyorum Eymen. Ben şimdi ağır sikleti kaç kupada bitirsem? Frank'i gelince kaç kupada bitireyim oğlum, bitirmeyeyim yoksa ne yapayım? Bitirme diyorsun. Aynen arkadaşlar. Benim hesabım Last World hesabım da gitmeyecek. Arkadaşlar bu arada Eymen'e... Aynen, ben direkt ikinci hesaba gidelim ta. Arkadaşlar ben ikinci hesabı çok kasmıyorum ya. Ben daha çok üçüncü hesaba falan kasıyorum. İkinci hesabı daha çok saldım bugün yani. Birinci hesap ben şu an ana hesabımı en çok kasmıyorum. Lan Eymen öldü. Yine yüksek kupa. Oğlum nasıl öldü?
Bir bakayım, üçüncü de açacağım direkt arkadaşlar. Belki video çıkar. Başta falan. Ne? Tamam. Eymen, sen profilini falan ayarlarsın işte. Ayarlar. Eymen, burada bu çok iyi. Var. Arkadaşlar, büyük kutu, mega kutu. Arkadaşlar bakın. Leon. Nasıl Leon çıktı arkadaşlar? Hiçbir şey çıkmadı. Evet arkadaşlar.